Ama sana Ahmet Mümtaz Taylan abi olarak bir sorum olacak. Kırmızı halıda yürüdün. Cannes'da yürüdün üstelik. Öncelikle abi o halı nasıl bir halı? Dokuma anlamında soruyorum önce.
Yani bayağı şey yani böyle basınca hani hafif gömülüyorsun falan ya da biraz havalanıyorsun, biraz havaya sokuyor. Halı güzel, halı güzel yani.
Halı iyi.
Halı iyi. Halı iyi, durum çok güzel. Yani evet, Cannes'da o halı kısmı benim her zaman böyle bir, yani o ritüeli izliyoruz ya hep canlı yayınlarda şurada burada. Doğrusu ilk önce çok aldırmadım. Herhalde orada olmayınca aldırmama şeyi daha kolay oluyor. Bir süre sonra da işte Nuri Bilge falan gibi oralara yakın şeylerde dolaşmaya başlayınca insanın aklına düşmeye başlıyor ve ben gittiğim zaman gerçekten çok etkilendiğimi itiraf etmeliyim. İnsanın etkilenmemesi de mümkün değil. Çünkü işte bir lüks bir arabayla sizi oraya kadar getiriyorlar. İniyorsunuz, önce inerken sağınızda <clears throat> çok kalabalık bir halk topluluğu kendi fotoğraf makinalarıyla işte kendi anılarını orada üretiyorlar. Bu tarafa dönüyorsunuz, orada çok uzun bir şey var, koridor sağa solu basın mensuplarıyla dolu. İsminiz anons ediliyor. Gerçi benimkini anons ederken adam sekteyi kalpten gidecekti az kalsın.
Niye?
Ahmet Mümtaz Taylan bir Fransız.
Nasıl dedi?
Ya gerçekten onu tekrar edemem.
<laughs> O bile bir, o da bir sanat çünkü.
Yani bir Yılmaz Erdoğan Mümtaz'a kadar anlar gibi oldum dedi ama sonra bayağı adam tutuklaştı ve kayboldu sesi. <laughs> İsminiz söyleniyor, filmin ismi söyleniyor, işte böyle yüzlerce, yüzlerce.
Benden buraya kadar. Çok şey var mı? Çok flash patladı mı mesela? Hani böyle...
Ama yani evde hani veya sokakta birisi abi fotoğraf çekinebilir miyiz dediği zaman patladığında gözünü falan kapatırsın ya, orada insana bir hal geliyor. 400-500 tane flash patlarken böyle şey gibi, geyik gibi bakmaya devam edebiliyorsun. Gözün falan kırpılmıyor. Çünkü o an şimdi, şimdi, şimdi yaptın yaptın yapmadın tarih olacak.
<laughs> Odur değil mi ya? Evet.
Bir daha Cannes'a ne zaman gidersin belli değil. İnşallah gene kısmet olur ama yani o ritüeli görmek şaka bir yana gerçekten güzel bir deneyim.
Olacaktır ya. Olacaktır. Bir hatırlatalım.
Zengin bir deneyim.
Bir Zamanlar Anadolu'da.
Herkesin bir zamanlar Anadolu'da.
Nuri Bilge Ceylan filmi Bir Zamanlar Anadolu'da ve hakikaten sizi Kırmızı Halı'da yürüttü. Nuri Bilge artık Cannes'a çok alıştı dediğin gibi. Resmen hani şey yaptı, ikinci dükkan yaptı orayı.
Bizim ilk Grand Prix'miz onun 4. Cannes'daki 4. ödülüydü.
Az buz bir şey değil. <clears throat> Yakında Oscar'a da gidebilir diye düşünüyorum açıkçası.
Hiç kuşkusuz ben yani ayıptır söylemesi Oscar'dan da daha önemli bir şey Cannes tabii.
Cannes'daki tabii ki.
Yani orada Yılmaz'ın gene şeyi vardır. Çok güzel bir isim koydu o işe. Hani Cannes sinemanın Şampiyonlar Ligi'dir diyor.
Hı hı.
Doğru, Şampiyonlar Ligi'nde biz Grand Prix'yi aldık. Oscar'a gitmesi sürpriz olmaz. Gitsin de biz de başka yerli filmlerde çok bence şey var. Yani o konuda hiç uzak değiliz. Sadece evet, çok kafaya takılacak bir şey değil belki Oscar ama hani uzak falan da değil.
Çok da yakınız, evet. Neden olmasın diyorsun, doğru. Ayşegül, senin de bir sinemayla hakikaten yakın bir ilişkin var ama senin filmlerin daha çok protest, yani biraz daha hani muhalif filmler içerisinde görmüşüz ama ne bileyim ben bir hani bir vamp kadın rolünde görmedim seni.
Evet, görmedin. Yani kendi
Niye öyle? O bir tercih miydi yoksa hani bir sosyal duruş, öyle bir tercih mi vardı?
böyle hep güçlü kadın rolleri geldi.
Hı hı.
Sosyal derken yani
Bir ara Yeşilçam'da öyle bir mesaj kaygısı vardı ya bir dönem yani.
vardı, öyle filmler vardı, doğru. Evet, vampir kadın oynamadım.
Hı hı.
Bir tane şimdi bugünlerde bir dizi var. Orada vamp değil de böyle enteresan bir tipleme var. Belki o olacak. Daha henüz o yapım aşamasında.
Hı.
Onu beğendim mesela. Oradaki tiplemede vamp demeyelim de yani şimdi anlatmayayım ama şimdiye kadar oynadığım rollerden çok daha farklı bir kadın şeysi var.
Ha, o zaman bildiğim bir Ayşegül Aldinç'i izleme şansımız olacak yani.
Profili var.
Hani böyle muhalif değil de hani vamp demeyelim de.
Bildiğin değil yani, o başka.
Ama vamp demeyelim de ne diyelim oraya, tam bir şey söyle.
Hayır, vamp demeyelim çünkü vamp diyelim eğer öyle bir rol olursa ona deriz ama öyle bir şey gelmedi hakikaten.
Ha, öyle gelmedi.
Öyle bir rol gelirse de memnuniyetle de oynarım. O da değil.
Hı hı.
Ama yani bu rol öyle bir vamp diye nitelendirecek bir rol değil diye itiraz ettim.
Hı hı.
Yoksa memnuniyetle oynarım tabii yani.
Anladım. Peki bu günün nesi hazır dediğinizi anlayamadım ben. Tam çok özür dilerim. Bu arada rejiyle de konuşuyoruz. Günün kazananı kaybedeni hazır. Peki günün kazananıyla kaybedenine bir bakalım. Saat tam günü bağlarken günü bağlamışız. Yarın dünün olsun bu. Verelim abi. Gününün kazananı, günün kazananı. <laughs> Ya çok asap bozucu bir efekt olmuş ya.
Hocanın kazanı. Hatta hocanın kazanı yani.
Evet, günün kazananı UEFA. Evet, UEFA şike soruşturmasında topu Türkiye Futbol Federasyonu ağlarına bırakarak kendisi nefes aldı. Artık top federasyonda. Peki günün kaybedeni neymiş? Ona da bir bakalım. Murdoch efendim. Dünya medya devi Rupert Murdoch tüm dünya önünde hesap verdi. Yani çıkmaz denilen mahkemeye çıkarak günün kaybedeni oldu kendisine. Geçmiş olsun diyoruz. Ve manşetlere bakalım şu ana kadar neler konuştuk. Hemen bir toparlayalım televizyonlarını yeni açanlar için. Biz sorduk ve yanıtladılar. Sevgili Ayşegül Aldinç'ten başlayacak herhalde. A'dan gidiyoruz, evet. Yiyeceklerimi kendim pişirip yanımda taşırım. Bildiğin sefer tasıyla taşırım dedi.
Düzenli yaşanınca daha diri kalınabilir. Bu gerçekten günün önemli sağlık mesajlarından bir tanesiydi. Ahmet Mümtaz Taylan devam etti. Kıramadığım arkadaşlarımın filmlerinin içinden geçmişliğim var. Dolayısıyla o saydığın 35-40 filmin içinden geçmiş adamlardan biriyim dedi. Ve insan sadece sevmediği işte tükenir ve tüketir dedi. Ben de katılıyorum buna. Sevmeyen işte, sevilmeyen işte yürünmüyor. Serkan Keskin doğaçlamadan büyük keyif alıyorum. Zaten çalıştığımız dizide buna izin veriyor diyor. Peki abi sen de İskender, Leyla ile Mecnun'da İskender tiplemesiyle bir fenomen oldun. Bir kere kafadan benzin yakmamak için arabayı iten adam şeyi. Hayatta tasarruf var mıdır yani? Hayattaki kişinin de öyle mi?
Yok, ben çok tasarruf can birisi değilim ama bir uyarayım bir kere, şanssız İskender benzinden tasarruf etmek için araba itmiyor. Onun bindiği araçlar çalışmıyor.
Neden acaba?
Öyle çalışmıyor işte. Şimdi adam niye kuru yük gemisi? Gerçi onu artık biliyorlar değil mi?
Onu artık biliyoruz canım.
Neden bekledi? Evet, 20. bölümden dolayı.
Babası var.
Yani o biraz kısmetsiz olduğu için itiyor ve ben tasarrufu hiç beceremem. Yani o işleri eşim bakıyor. Bizim hayatımızı o düzenliyor.
Ha ben arabayı kullanıyorum, eşin itiyor diyorsun yani.
Arabayı bile kullanmıyorum ben pek.
Ya hiç tasarruftan hoşlanmam. Hatta hayattan tasarruf ediyor. Evet, Twitter'dan bir sürü şey. Evet, bugün bayağı bir Twitter'dan sorunuz geliyor. Özür dilerim. Çoğunluğunu eğer soramıyorsam hakikaten özür dilerim. Birden fazla soru olduğu için. Behzat Ç. ile ortak bir bölüm çektiniz. Amaç nedir?
Sana diyor, bakma ya, bana diyor.
Sana diyor abi. Vallahi sana dedi.
Şimdi biri bizden daha eski bir dizi, daha önce başlamış bir dizi.
İsmail abi hop. <laughs>
Bir kere gerçekten fenomen şeyini hak ediyor.
Bambaşka bir yere koyar tabii ki.
Titri, evet, o titri şey yapıyor. Orada da tabii gene bir Emrah Serbest mesela, yani senaristiyle, yönetmeniyle, işte Erdal dahil bir kısmı benim öğrencilerimdir dil tarihten, harika oyuncular. Daha önce çok da yapılmamış bir şey yapmayı başardılar. Onu kabul ettirdiler, dayattılar, geri adım atmadılar filan. Bence bunlar çok değerli şeyler. Televizyon çünkü o kadar biliyorsun rahat bir alan değil.
Hı hı.
Hepimizin mecbur olduğumuz bazı şeyler var, çekmeceler var. O çekmeceleri reddettiler ve kendilerine bir yer açtılar. Arkasından başlayan bir absürt komedi diyorlar hadi artık. Yani bunu reddetmiyoruz ama işte absürt komedi diyelim.
Hı hı.
Biz de kendi kurallarımızı daha birinci bölümden itibaren prensiplerimizi ortaya koyduk. Seyirci onu kabul etti, aldı, kucakladı. Dolayısıyla ikisi benzer seyirci topluluklarının dikkatini çeken, tutum açısından benzeyen iki işti. İkisinin birbirinin içine girmesinden biri son derece ciddi, asık yüzlü, sert bir iş. Öbürü son derece güler yüzlü falan bir iş. İkisinin bir araya gelmesinden bir sinerji doğar mı sorusunun cevabını çok merak ettik. Seyirci de istedi, yapımcılar da çok kolay anlaştı.
Yanıt ne çıktı? Cevap ne çıktı? Bir sinerji oldu mu?
Bir doğdu tabii. Yani Biz çok eğlendik şeyde, Behzat Ç'nin içinde.
Çekimlerde.
Tabii Behzat Ç. o işi güzel yapıyor olmanın eğlencesi dışında konsept olarak eğlenceli bir iş değil, daha asık yüzlü bir iş. Onlar bize birazcık yabancıladılar. Çünkü hani sorulan hiçbir soruya beklenen cevabı vermeyen bir oyuncu topluluğu olarak biz Ankara'da çalıştık. Birlikte çalışmaktan çok keyif aldık. Ama bize şöyle bir faydası oldu. İlk başta o sıkı Behzat Ç. seyircisinin birazcık böyle bir
Ne oluyor?
ya bir frekans bozuldu, bir şey oldu.
Hı hı.
Bunlar kim, bu bir mahalle dizisi mi ne bu falan derken şimdi çok ciddi bir Behzat Ç. Ortak seyircisi vardır. Leyla ile Mecnun ortak seyircisi. Kimi sözlüklere bakıldığı zaman
Ya bu ekşi söyle bir şey söyleyeceğim üstad. Yani lafa girmiş gibi olmayayım ama yani her iki dizide hakikaten sosyal medyada patladı.
gir gir. Evet.
Kulaktan kulağa yürüdü ve hakikaten umulmayacak ölçüde büyüdü.
Evet.
Ama bu iş çok önemli. Yani kulaktan kulağa iş çok önemli. Yani gözden kaçırabiliyorsun. Ben eleştirmenimi kaçırabiliyorum bazen. Ama böyle büyümesi enfes.
Ama kulaktan kulağa meselesi oldu mu olası önemli bir şeydir. Yani bu hep konuşulan bir şeydir.
Hı hı.
Bazı işler baştan büyük bir promosyonla, reklamla zaten 1-0 başlarlar. Bazı işlerde 1-0 mağlup başlarlar. Öyle bir bütçe yoktur, öyle bir öngörü yoktur ya da öyle bir strateji takip edilmemiştir. Seyirci onu patlatır. Gerçekten ikisi de değil mi? Serkan değil mi?
Evet.
Serkan.
Serkan bir kere bak, bir kere normaldir. O gemiler gelecek abi. Yani o beklediğim bütün gemiler gelecek.
Tamam.
Bunu anlaşalım. Zaten herkesin şeyi de o. Giderek bir damardan çaktın gittin. O gemi gelecekmiş. Onda bir rahat olalım. Sen Leyla ile Mecnun'u okuduğunda, şimdi Ahmet abi önemli bir şey söyledi. Kafadan evet bu iş tutar dedim mi? 1-0 yenik başlası da.
Ben senaryoyu okuduğumda ekibi bilmiyordum. Öyle bir ekip de yoktu ama Onur abi vardı. Okuduğumda çok komikti. Yani çok sevdim ama tabii ki yani Onur abiyi daha önceden tanıyorum. Yaptığı işleri biliyorum. Daha önce de çalıştım. Hani onun kafasıyla nasıl çekeceğini düşününce ve üzerine de
Hı hı.
isimler belli olunca, yani kadroda kim var diye sorduğumda bana gelen cevaplardan evet yani kesin kesin kötü bir şey yapmayacağız diye bir hissim oldu. Yani hani ne olacağını çok iyi bilmiyordum ama yani buradan, bu senaryodan, bu ekipten, Onur abiden, işte Ahmet abiden, Ali Atay'dan, Osman Sonant, Köksal abiden, herkesten kötü bir şey çıkmayacağı hissi hep vardı.
Kadınları saymıyorsunuz.
Ezgi tabii.
Ezgi.
Tabii tabii.
Asuman.
Ezgi Asuman tabii tabii.
Bu arada Ali'nin yeni filmi vizyona girdi. Kendisine bol gişe diliyoruz buradan sevgili Ali Atay'a da.
40. 40.